Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bu akşam size uzaktan şifa nasıl gönderebiliriz onu anlatmak istiyorum. Bugünlerde hepiniz biliyorsunuz ki koronavirüsle mücadele ediyoruz. Sadece ülkece olarak değil, tüm dünyada böyle bir sıkıntıyla baş başayız. Ve bugünleri atlatmaya çalışıyoruz. Bugün size göstereceğim uygulama sayesinde hem eşinize, dostunuza, akrabanıza ya da başka ülkede olan arkadaşınıza, arkadaşınızın akrabasına böyle bir uygulamayı kullanabilirsiniz. Kendi üzerinizde de deneyebilirsiniz aynı şekilde. Bir nebze bile olsa koronavirüsü yenmekte olan, koronavirüsle savaş veren arkadaşlarımıza bu şekilde biz destek olabiliriz. Evet değerli arkadaşlar, şimdi ben size uzaktan enerjiyi göndererek nasıl şifalandırabileceğimizi anlatmak istiyorum. Öncelikle kimsenin sizi rahatsız etmeyecek şekilde sessiz bir ortamda uygun bir şekilde, rahat bir şekilde oturmanızı ya da uzanmanızı rica edeceğim. Uzanmışken arkadaşlar gözleriniz kapalı, derin derin nefes alıp verin lütfen. Birkaç sefer nefes alıp vermeniz yeterli olacaktır. Nefes alıp verdikten sonra arkadaşlar lütfen tüm vücudunuzu tek tek tarayın. Ayaklarınızın parmak ucundan itibaren yukarıya doğru gözlemler gibi seyredin. Ayaklarınız ucu gevşediğini hayal edin. Kaslarınız gevşesin, baldırınız, dizleriniz gevşediğini hayal edin. Kalçalarınız, gene aynı şekilde kaslarınız, beliniz, karnınız, omuzlarınız, göğüsleriniz, boynunuz, tüm vücudunuz iyicene gevşediğini hayal edin. Tek tek bu bölgelerinize odağınızı verin arkadaşlar. Bu şekilde yaptıktan sonra vücudunuz tamamen rahatlamış olacaktır. Nefesiniz tamamen dengeli, sessiz, sakin bir şekilde nefes alışverişinize devam edin. Vücudunuz bu hale sakin ve sükût hale gelmişken arkadaşlar, şifa göndermek istediğiniz arkadaşı imgeleyin lütfen. O arkadaşınızı en son gördüğünüz şekilde, tanıdığınız akrabanız kimse en son gördüğünüz şekilde karşınızda oturur gibi hayal edin lütfen. Biliyorsunuz koronavirüsü insanların akciğerini Ele alıp solunum sıkıntısını çıkararak daha sonra insanın tamamen nefes almasına zorluk çıkarttığından dolayı akciğerlerini hayal edin lütfen. Karşınızdaki insanın akciğerlerini göz önünüze getirin. Akciğerlerin içinde virüs varmış gibi küçük küçük birkaç tane noktayı hayal edebilirsiniz. O noktaları çok net bir şekilde gördükten sonra o noktanın üzerine bembeyaz, kar beyazında, ışıl ışıl incimsi parlaklığında bir enerji konduğunu hayal edin. Her bir noktanın üzerine bembeyaz enerji konduğunu hayal edin. Ve o enerji o siyah noktayı içine hapsedip ve tamamen yok ettiğini hayal edin. Bunun süresini siz belirleyin lütfen. Siz tamamen odağınızı oraya verdikten sonra anlayacaksınız ki örneğin beş tane siyah nokta geldi gözünüze. Her bir siyah noktaya tek tek enerjiyle sararak tek tek yok olduğunu hayal edin lütfen. Evet, görüyorsunuz ki belli bir zaman geçtikten sonra siyah nokta kalmadı. Çünkü tüm siyah noktalar hepsi Yaradan'ın sevgisiyle ve Yaradan'ın şifa enerjisiyle yok olduğunu hayal edin. O siyah noktalar orada kaybolduğunu imgeledikten sonra o siyah noktanın yeri boşalıyor. Bomboş bir noktaymış gibi kalıyor. Sanki çukurmuş gibi gelecek. O çukuru da gene aynı şekilde incimsi, parlak, bembeyaz ışıklı enerjiyle dolduğunu hayal edin. O çukura dolmuş olan enerji ise iyicene oraya yerleşsin, iyicene otursun ve o çukuru dolduran enerji tüm akciğerini kapladığını hayal edin. Akciğerini kaplarken akciğerin tüm gözeneklerini temizlediğini, tüm kılcal damarların ve damarların kan dolaşımını yerine getirdiğini imgeleyin aynı zamanda. Bunu yaptıktan sonra zaten siz içinizde bu işlem bittiğini hissedeceksiniz. Yavaş yavaş hazır hissettiğiniz zaman gözünüzü açabilirsiniz. Evet, daha sonra bu işlem bittikten sonra yavaşça yerinizden kalkıyorsunuz. Güzel bir duşunuzu alıyorsunuz. Güzel bir şekilde dinlenerek ve normal günlük hayatınıza devam edebilirsiniz. Şöyle özetleyecek olursam arkadaşlar, üç adımdan oluşuyor bu şifa gönderme yöntemi. Öncesi sessiz bir yerde nefesinizi dengeleyerek İyicene sakinleşiyorsunuz. İkincisi ise arkadaşınızı göz önünüze getiriyorsunuz. Son gördüğü haliyle karşınıza getiriyorsunuz ve akciğerlerini imgeliyorsunuz. Üçüncü yöntem ise akciğerlerindeki mevcut olan virüsleri siyah noktaya benzeterek her bir virüsün üstüne bembeyaz ışık, yani incimsi parlak veya bembeyaz kar renginde ışık o virüsün üzerine gelip onu yok ettiğini ve onun yerine o enerjiyle dolup tüm akciğerini şifalandırdığını, tedavi ettiğini imgeliyorsunuz. Bu yöntemi kullanarak, bu yönteme inanarak bu arkadaşınıza, eşinize, dostunuza faydanız olabilir arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum, özellikle belirtmek istiyorum. Bu şifayı göndermeden önce lütfen hasta olan arkadaşınızdan onay almayı unutmayın. Bu çok önemlidir. Eğer kendisi onay verebilecek durumda değil ise, kendinde değilse ya da yoğun bakımdaysa yakınlarından onay alın, yakınlarından izin alıp bunu yapabilirsiniz. Aynı şifalanma yöntemini kendi üzerinizde de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ağrıdığı hangi bölge olursa olsun, nerenizde ağrı hissediyorsanız, nerenizde hasta olduğunuzu hissediyorsanız aynı gözlerinizi kapatarak o beyaz ışıkla hastalığı imgeleyerek, beyaz ışık o hastalığı hapsedip yok ettiğini imgeleyerek şifalanabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bugün size aktarmak istediğim bilgiler bu kadardı. Şifalanın, şifalandırın.